Bütün meteorların yeryüzüne düşmesini istemezdik herhalde. Büyük ihtimalle dinozorlar gibi bizim de soyumuz tükenirdi. Çünkü NASA'ya göre her gün tonlarca göktaşı yeryüzüne doğru düşüyor. Ne? Her gün tonlarca göktaşı üzerimize mi düşüyor? İyi de biz bunu neden görmüyoruz, hissetmiyoruz? Göktaşı nerede? Ya başımıza düşerse? Hayır arkadaşlar. Görmüyoruz çünkü dünyanın atmosferi var. İyi ki de var. Canım gaz tabakası, o kadar çok seviyorum ki seni. Atmosfer sağ olsun dünyamızı koruyor. Yeryüzüne doğru düşen göktaşları öncelikle dünyanın atmosferine giriyor. Hem de saniyede on bir ila yetmiş iki kilometre arasında bir hızla. Atmosfere girdiğinde de sürtünme, basınç, kimyasal etkileşimlerle ısınmaya başlıyor. Isınıyor, ısınıyor ve ateş topuna dönüşüyor. Bakın bakın gördünüz mü? Bir yıldız kaydı. Tutun dileklerinizi. Umarım dilekleriniz kabul olur ama üzgünüm o kayan bir yıldız değildi. Az önce bahsettiğim ateş topuna dönen bir meteordu. Ve ateş topuna dönüşen meteorlar yeryüzüne ulaşamadan eriyerek atmosfere karışıyor. Çoğu göktaşı gerçekten çok küçük. Bir kum tanesi ya da bir toz kadar olabiliyorlar. Ama çok küçük olsalar bile görebileceğimiz kadar tutuşup ışık saçıyorlar. Küçük olanlar genelde atmosfer içinde eriyip yok oluyorlar. Zaten onu anladık. Çok büyük olanlar da atmosfere girdiğinde genelde küçük parçalara bölünerek bolit denilen son derece parlak meteorlara dönüşüyor. E sonunda onlar da eriyip yok oluyorlar. Ama tabii bazısı da yeryüzüne düşüyor. Neyse ki ortalama iki bin yılda bir falan. Dedim ya, atmosfer sağ olsun elinden geldiğince bizi koruyor. Sadece bu değil, atmosfer bize başka güzellikler de yapıyor. Mesela katmanlarından biri olan ozon tabakası ultraviyole radyasyonundan koruyor. Onun dışında suların buharlaşmasını, nefes almamızı sağlıyor. Yani kısacası atmosfer olmasaydı dünyada yaşam olmazdı. Ve atmosferin gücü bu kadarla da sınırlı değil. Çok havalı bir gücü daha var. Ama onu size deneyimleyerek göstermek istiyorum. Hem de bu cuma. Hadi o zaman cuma günü deneyde görüşmek üzere. Deneyi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.